Şimdi buna bir streç çekeceğiz. Arkadaşlar şöyle patlıcanları göstereyim. beş kişiye iki tane büyük boy patlıcan. Arkadaşlar bugün size güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle güzel bir köfte daha çekelim bugün size. Burada iki diş sarımsağımız var. Hemen sarımsakları bir doğruyoruz. Bir tutam da maydanozumuz var. Burada beş yüz gram da kıymamız var. Kıymamız orta yağlı. Hemen onu da boşalttık kabımızın içine. İçine silme bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuz oranını kendiniz ayarlayın. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar. iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tane de yumurta beyazı atıyoruz. Sarısını özellikle kullanmıyorum. Yumurta beyazının yapıştırma özelliği daha çok olduğundan dolayı. Şöyle tepeleme iki yemek kaşığı da galeta unu kattım. Elinizde galeta unu yoksa yarım bayat ekmek katabilirsiniz. Elimi yıkadım geldim. Şöyle de göstereyim. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağız. Şimdi buna bir streç çekeceğiz. Dolaba atacağız. Bir on beş dakika dinlendireceğiz. Ali Nazik köfteye şöyle bir soğan doğrayalım. Hem de sos yapalım ki lezzeti daha güzel olsun. İki diş de sarımsak. Sosa renk versin diye bir tane de küçüğünden kapya biber doğruyoruz. İçinde güzel görünür. Kapya biber de doğradık. İçine hemen şöyle iki tane de köy biberi doğruyoruz. Kapya biber kullandığım için domates kullanmayacağım. beş kişiye şöyle gördüğünüz gibi iki tane büyük boy patlıcan olacak. Patlıcanı seçerken de uç tarafına basın. Uç tarafı yumuşaksa çekirdeksiz olur. Patlıcanlara kesinlikle delik atmayacağınız. Delik atarsanız içindeki suyunu atar. Patlıcanın içi kapkara olur. İstediğiniz gibi pişmez. Patlıcanları önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırına otuz beş dakika atıyoruz. Fırının şöyle orta bölümüne atıyoruz. Önceden ısıtılmış otuz beş dakika iki yüz yirmi derece. Şöyle bir gösterelim. Tam otuz beş dakika oldu. Şöyle bastığınız zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Balon gibi olmuş. İşte bu şişlemediğimizden dolayı içi lokum gibi pişti. Şimdi bunu çıkartacağız, soyacağız. Yanımızda şöyle bir su olacak. Suya elimizi değeceğiz. Elimizi değdikten sonra patlıcanları hemen soğutmadan soyacağız. Şuna bakın arkadaşlar, mis gibi. Görüyor musunuz?
Hemen şöyle az bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Sıvı yağı patlıcanın her tarafına değdiriyoruz. Bir daha patlıcanımız kararma yapmaz. İkincisini de göstereyim. Aynı şekilde buna da yağı bir kere değdiriyoruz. Artık bu kararma yapmaz arkadaşlar. Mis gibi yemek olur. Şöyle Ali Nazik köfte için hemen patlıcanlarımızı kabın içinden çıkartıyoruz. Süzme yoğurdu dolaptan erken çıkarttık. E, ortam sıcaklığında ne yaptık? Beklettik. Isınmasını sağladık. üç diş de sarımsak atıyoruz içine. Bir çay kaşığı da tuz atıyoruz. Başka bir şey atmıyoruz. Bazen arkadaşlar ne yapıyorlar? Ee, ısınsın diye bu yoğurdu tavaya döküyorlar. Tavada ısıtmaya çalışıyorlar sosu. O da yoğurdu kesiyor. Zaten bu sos ısıtılmaz. Sadece süzme yoğurt dışarıda bırakırsın. Ortam sıcaklığında kendisi ısınır. Bir de yapmış olduğun köftenin kendi sosu bunu ısıtmaya yeter. Köfteyi dolapta dinlendirdik. Şöyle bir gösterelim. Elimizi bir ıslıyoruz. Bunu istediğimiz büyüklüklerde ne yapacağız? Keseceğiz. İki tanesini yapılışında göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Köftelerin hepsini bu şekilde yapacağız. Yuvarlayacağız. Köftelerin e, yuvarlaması bittikten sonra size diğer işlemi göstereceğim. Hemen şöyle gösterelim. Köftelerimiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağ az bir ısınsın. Yağ ısınmaya başladığı gibi hemen soğanını ilave ediyoruz.
Soğanları şöyle iki üç dakika bir kavuracağız. Ondan sonra biberini ilave edeceğiz. Tam bir dakika geçti. Bir dakika sonra biberlerini atıyoruz. Biberle soğanları bir kavuracağız. Soğanlarımız, biberlerimiz iki üç dakika kavruldu. İçine hemen bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. Domates salçasını da bir kavuracağız. Domates salçası da kavruldu. Dibine yanacak neredeyse. Hemen içine bir su bardağı soğuk su döküyoruz. Soğuk su hem salçanın rengini güzel çıkartır hem de yemeğe daha güzel bir renk verir. Soğuk suyu döktükten sonra isterseniz sıcak su da verebilirsiniz. Tamamen tercih sizin. İkinci bardak suyumuzu da veriyoruz. Kaynamaya başladığı gibi hemen köfteleri ilave ediyoruz. Tabi mutfağı da mahvettik. Şöyle bir sallıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kapağı da ılık bırakıyoruz ki buhar köftelerimizi dağıtmasın. Altını orta ateşe alıyoruz. beş dakika bir kaynatacağız. beş dakika sonra baharatlarını vereceğim. Ondan sonra e, kaç dakika sürüyorsa onu söyleyeceğim ben. Şöyle bir gösterelim. Kaynadıktan sonra beş dakika geçti. Tabi her zaman söylediğim gibi tuzunu ayarlamak size ait. Yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Acı seviyorsanız şöyle iki çay kaşığı da pul biber atabilirsiniz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde ortalama bir yedi dakikada kısık ateşte bunu pişireceğiz. Toplamda on üç dakika arasında olacak. Hemen yemeğimizi bir gösterelim. Toplamda on dört dakika oldu. Bir tane köftesinden şöyle bir de sosundan gösterelim. Şöyle köfteye bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kaşıkla bastırmayınca bölünmüyor. İçi de tam pişmiş. Altını kapatıyoruz.
Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan köfteyi gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.